Merhaba arkadaşlar. Bu programı Gazze hakkında konuşmak istiyorum. Bu programda Gazze'ye yapılan son saldırılar farklı bir gidişata işaret ediyor ve bu çok önemli Türkiye açısından da. O yüzden dolayı bu hafta bunu konuşmak istedim. Şimdi normalde Arap uluslar İsrail'e karşı ne zaman Gazze'ye yönelik bir saldırı olsa bunu düşmanca bir ifadelerle protesto ederlerdi. Ama bu sefer işin aslı öyle değil. Baktık gördük geçen aylarda İsrail Gazze'ye saldırdığında, Filistin'e saldırdığında Suudi Arabistan'ın Birleşmiş Milletler'deki büyükelçisi Gazze'nin İsrail vatandaşlarına yönelik olan füze saldırılarını kınadı. Hatta ve hatta Birleşik Arap Emirlikleri'nde iyi tanınan bir imam, misyoner hatta Vasim Yusuf, Yusuf ise İsrail saldırılarına tam destek verdiğini açıkladı. Bunlar en azından Arabistan ya da Arap dünyasında Filistin meselesine olan değişikliğini gözler önüne seren çok önemli birer ifadelerdi, birer gerçeklerdi. Bu yüzden bu çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. Zira İsrail şunu düşünmeye başladı. Bir acaba tam ölçekli bir kara harekatına mı girişsek? Bu konuşulmuştu hatırlarsanız gazetelerde ve sosyal medyada çok yazıldı, tartışıldı. Ancak İsrail'in buna girmesi için çok büyük riskler alması lazım. Zira artık o kadar Gazze ciddi bir problem ki İsrail açısından, eğer oraya tam ölçekli bir kara harekatı gerçekleştirirlerse çok ciddi zayiatlar vereceklerini biliyorlar. Zira Gazze aslında e, Filistinler tarafından tanınan bir coğrafyaya sahip ama İsrail tarafından tanınan bir coğrafyaya tam olarak sahip değiller. Orada binalar yıkıldı, e, kontragerilla harekatları olacak. İsrail ordusu veya e, askeri kuvvetleri buna çok hazırlıklı değiller. Bunu hemen bir anda yapamazlar. Aynı zamanda e, lojistik açısından e, Filistinlerin çok ciddi avantajları var bu konuda. E, İsrailler engellenebilir ama Filistinlerin lojistiği çok e, engellenemez. O yüzden dolayı e, ciddi riskler içerdiği için de e, şu anda ben e, veya da ileride yakın bir tarihte bunun düşünüleceğine inanmıyorum. E, bütün bu e, gerçeklerle birlikte zamanla bu tansiyon elbette azalacaktı, azaldı da. Şimdi e, burada dikkat eden en önemli konu İsrail'in e, Arap ülkeleri tarafından veya en azından büyük Arap ülkeleri tarafından ilk defa desteklendiğiydi. Bu çok ciddi bir e, bence gelişmeydi bu e, açıdan. Bu yüzden dolayı İsrail daha çok Türkiye'nin ve İran'ın bu konuda nasıl bir pozisyon alacağını görmek istiyor. Eğer İsrail ve e, Türkiye'nin de pozisyonları kırılırsa ben ileride bir kara harekatının gerçekleştirebilmesi için zeminin oluşturabileceğini düşünüyorum. Bu açıdan çok önemli.
İran'ın e, e, burada ben veya Türkiye'nin e, şey, Filistin konusundaki pozisyonun değişeceğine hiç inanmıyorum. Ama e, yumuşama olabilir. Çünkü her iki ülkenin de ciddi finansa ihtiyacı var. Özellikle İran'ın nükleer, A B D ile birlikte nükleer bir anlaşma imzalaması, Türkiye'nin de ciddi şekilde finansman sıkıntısı ve bunun bir şekilde İsrail'le bağlantılı finans dünyasından geleceğini bildikleri için burada çok ciddi bir e, pozisyon değişikliği olmamakla birlikte yumuşamanın olabileceğini düşünüyorum. Ama buradaki asıl önemli sorunun yine ortaya çıktı. Müslümanlar arasında veya Müslüman dünyası arasında bir ortak görüş yok. Bir ortak bağlamda bir söylem artık kayboluyor. Yeni gelen Arap nesili liderleri Filistin sorununa kendilerinden önceki babaları veya dedeleri gibi bağlı değiller ve mümkünse bir an önce kovuşturmak istiyorlar. Çünkü onların da ekonomik kazanımları azaldı ve Filistin için bir ekonomik harcamak istemiyorlar. En önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Bir de bu çok süre gelen bir problem. O kendilerinin isteklerini veya kendi stratejilerini, politikalarını engelleyen bir konu olarak düşünülüyor. O yüzden dolayı da mümkünse bu konuyu İsrail'in altına süpürüp unutturmak istiyorlar. Ama Türkiye için öyle değil. O yüzden dolayı Türkiye'nin yapması gereken konulardan en önemli konulardan bir tanesi ekonomisini mutlaka güçlendirmesi. Ben bunu her programda söylüyorum. Türkiye'nin en büyük sorunu bu olduğunu iddia ediyorum. Ekonomi düzelmediği sürece Türkiye'nin daha da bağımsız politikalar yapması engellenecektir. Bunu ister Erdoğan hükümeti olsun, ister Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma hükümeti olsun, bu fark etmez. Ekonominin güçlenmesi şart. O yüzden dolayı. Bir de şunu yapmak lazım. Türkiye Müslüman ülkeleri birleştirmek zorunda. Yani Müslüman ülkeler değişik Müslüman ülkeleri ilgilendiren konular hakkında fikir birliğine varamazsa ister İsrail olsun, ister başka bir Hristiyan devlet olsun bu istediklerini elde edebilirler. O yüzden dolayı Türkiye'nin sadece Müslüman ülkesini birleştirmesi için güçlü bir ekonomiye ihtiyacı yok. Güçlü bir orduya da ihtiyacı var. Yani liderlik özelliklerini gösterebilmesi şart. Güçlü bir ekonomi ve güçlü bir ordu olduğu sürece e, bence Müslüman dünyası içerisinde zaten çok önemli pozisyon olan Türkiye ileride daha da pozisyonu güçlendireceği için Filistin konusu değil sadece diğer konularda da dünyaya ciddi bir potansiyel e, duruş sergileyebilir. Eğer bu olmazsa Filistin konusu gibi birçok konuda e, Müslüman dünyası e, kaybeder. Türkiye'nin de buradaki menfaatleri e, kaybolmuş olur. E, o yüzden dolayı e, bence ekonominin düzelmesi diğer konularda özellikle Filistin, yani Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi bence Filistin konusunda Filistin'de çok rahatlatıcı bir etkisi olacaktır ileride diye düşünüyoruz. Bu videoyu sevdiyseniz aşağıda bir beğendi butonu var. Lütfen oraya basın ve aynı zamanda kanalımıza üye olmayı unutmayın. Nerede olursanız olun sağlıkla kalın ve lütfen aşı olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler.